Avusturya Bregenz'den Fulya Mert Hanım'a ve Manisa Turgutlu'dan Nilgün Atalay Hanım'a sosyal medya paylaşımlarımı sayfalarında ve başka gruplarda paylaştıkları için bunu azimle yılmadan aylarca, hatta iki yıldır yaptıkları için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Ve başka arkadaşlarımız da var. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. İsimlerini ilerleyen günlerde onlara teşekkür ederek anacağım. Mucize ötelerinin dünyaya yayılmasına vesile olan her can. Hepinize yürekten selamlar, saygılar. Mucize ötelerimiz sonsuz. Sizden ricam daha çok cana daha çabuk, daha çabuk ulaşmak için videolarımızı, duyurularımızı sayfanızda yayınlayın.